Selamünaleyküm hobidaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerle beraberim. Sizinle bir bilgi paylaşmak istedim. Ben bu sezon e, güzel yine başarılı avlar yaptım. Bu sezon ben komple bu şekilde avlandım dostlarım. Asisti, e, pardon ahtapotu asiste değil de e, üçlüye bağladım. Niye böyle bir şey yaptım? Onu da hemen söyleyeyim dostlarım. E, biliyorsunuz ki Akdeniz bölgesi ve İskenderun Körfezi olmak üzere ceylan, yoğun bir ceylan sürüsü girdi. Ve ceylan da dişli balık olduğu için çoğu arkadaşım da ben de dahil olmak üzere asist ve cik kestirmişizdir. Çünkü arkadaşlar ceylan, e, size şöyle söyleyeyim. Siz bu ciki çekerken böyle veya böyle e, yandan vurma ilk becerisi direkt böyle saldırma oluyor. Şimdi buna bir formül düşündüm, düşündüm ne yapabilirim diye. Sonra aklıma şu geldi. Bir deneyeyim dedim. Bunu denediğimde emin olun yüzde doksan başarı aldım. Akya'da olsun, Tral'da olsun, e, Ceylan'da olsun. Yani bu aldığım balıkların hemen hemen atıyorum şimdiye kadar yüz tane aldıysam doksan tanesini direkt buradan yakaladım. Direkt. Ceylan da dahil. Ve ondan sonra Ceylan'a hiçbir şekilde ne bir asist kestirdim ne de e, cikimi kestirdim. yüzde yüz etkili. Ve aynı zamanda aksiyon verdiğiniz zaman olağanüstü bir aksiyon ve görünüm veriyor. Balığı çıldırtıyor. Bunu şiddetle yüzde yüz tavsiye ederim. Tecrübeli sabit. Arkadaşlar sizle paylaştığım bilgiler benim kendi tecrübemle sabit olan bilgiler. Sağdan soldan duyduğum şeylerle değil. Bir sezon e, çok başarılı avlar yaptım. E, çok güzel balıklar aldım. E, balığım, bakın şunu da söyleyeceğim. İki arkadaşım, yani birçok arkadaşım da yan yana avlanırken e, muhakkak kendisi de video izlediğinde altına yorum yapacaktır. Ben on üç tane tral aldığımda bu şekilde kendisi bir adet tral almıştı. Ve ısrarla söylemiştim. Bu şekilde değildi düzeneği. Yok filan dedi. Hani yok filan. Fakat ben on üç tane alınca tamam dedi. Değiştirdi, bu şekilde yaptı. İnanın arkadaşlar, e, hemen on dakika içerisinde kendi de on iki on üç tane aldı. Tabii ben onunla beraber yine on iki on üç tane aldım. O gün on kiloya kadar yakın bir avımız oldu. Fotoğraf videosu mevcuttur. İsteyen arkadaşlarıma gönderebilirim WhatsApp'tan. Ee, dostlar şimdi bu nasıl hazırlanır? Ben size bunda da bilgisini verebilirim. Elimdeki yirmi gram cik. Ee, bu arada ben size bunda da yardımcı olabilirim. Bu cikler şöyle. Şu aralar e, River'in ciklerini kullanıyorum arkadaşlar. E, bunda şey yok. Nasıl söyleyeyim size? İşte açayım. Kıç iğnesi falan yok bunda. Üçlüsü yok. Ben kendim aldım. Kendim yapıyorum. Ee, şeyi de düzeni de kendim. Ahtapotları da kendim alıyorum. Renk tercihim genelde ne oluyor? Renk tercihim genelde U V ya da Glow. Eğer varsa hem Glow hem U V'li oluyor. Ama şu, şu iki ton, şu kırmızı kafa ve şu kırmızı kafa ve şeffaf olan ilk tercihlerim. Arkadaşlar e, şimdi e, yirmi gram cig kullanıyorum River'in. Herkesin ulaşabileceği sanırım cig olması lazım. E, şu şekil. Ben hemen bir tane size ben örnekle hemen yapayım. Ahtapotumuzu hemen şuradan kesiyoruz dostlarım. İ-, iğnenin kıç boyu mesafesinde. Şu şekil bakın. Şu şekil kesiyoruz. Bunu buradan böyle bu şekil alıyoruz. Ahtapotumuzu hemen düzeltiyoruz. Evet. Halka. Zaten hemen e, şey olarak iki dakikanızı almaz zaten dostlar. Hemen pratik bir şekilde yapabilirsiniz. Bütün işlem bu kadar. Hazır cikimiz. Evet, hemen şöyle muhteşem bir e, aksiyon alacak. Şöyle daha da yakın yakın fazla sallamadan. Hı. Evet dostlar, ciklerimiz bu şekilde hazır. Ee, şunu söyleyeyim. Emin olun, özellikle Ceylan'da yüzde yüz başarı, lüfer gibi balıkta da yüzde yüz başarı. Kestirmeyeceksiniz en azından. En azından oltanızı kestirmeyeceksiniz. Ve aldığınız her balığa dikkat edin. Yani on balık alsanız on balığın hemen hemen onu, dokuzu garantisi buradan yakalamış olacaksınız. Ne asistinize zarar gelecek ne de misenizi kestirmiş olacaksınız. yüzde yüz tecrübeli sabit dostlarım. E, bu arada bundan tedarik edemeyen arkadaşlar olursa ben bunda yardımcı olabilirim. Ben bu işin şunu söyleyeyim size, ticaretini yapmıyorum. E, ama e, tabi burada dostumuz arkadaşımız var. YouTube'dan bana ulaşan arkadaşlarıma yardımcı oldum. Benim hiçbir şekilde kar söz konusu değildir. Tamamıyla yardımcı olabilirsek, dua alabilirsek yeter. Bir Allah razı olsun demeniz benim için yeterlidir. Şunları size bu şekilde yapıp onlu almak şartıyla tanesi yirmi beş T L'den size ulaştırabilirim. E, kargo size ait olmak şartıyla arkadaşlar. yirmi beş T L'den e, bu şekilde hazırlanıp onlu adet olmak şartıyla size gönderebilirim diye gönderirim dostlarım. Yardımcı olurum yani, hazırlarım sizin için böyle şeyler. Ee, WhatsApp Şeyinden, telefon numarasından ulaşırsanız yardımcı olurum. İsteyen arkadaşlarım olursa. İsteyen arkadaşlarım internetten alabilir. İsteyen arkadaşlarım en yakın balıkçılardan tedarik edebilir. Her oltacıda mevcuttur diye düşünüyorum. River marka. Şu an bunu kullanıyorum. Şu an hoş yani. Ha şunu söyleyeyim. Bir çıkarım falan da yok bunda. Yani hani şey zannetmeyin. Ha reklam yaptı falan. Tamam yolunu buluyor falan. Öyle bir şey yok dostlarım. Çünkü bildiğim kadarıyla herhalde siz sadece bu şekil yirmi beş T L'ye ya da otuz T L mi artık bilmiyorum. Fiyat öyle bir şey olması lazım. Ee, alacaksınız. İğneler hariç. Çünkü ben buna iğne de bir de şöyle ahtapot da takıp size yirmi beş liraya göndereceğim. Hani kar peşinde olan bir insan olsaydım herhalde otuz beş lira kırk lira falan yapardım. Onlu şekilde olmak şartıyla, kargo da size ait olmak şartıyla yirmi beş T L'den onlu adet olmak şartıyla size yardımcı olurum, gönderirim arkadaşlar. Eğer bu şekilde avlanırsanız bu yıl gerçekten çok faydasını göreceksiniz. E, faydasını gören arkadaşlarım yoruma yazsın. Bir Allah razı olsun esirgemesinler. Bize yeterli olur. Cümleten selamünaleyküm dostlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.